Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kolay, pratik bir peynir yapacağız. Tencereme 5 litre sütü aldım. Kaynamasını bekliyorum. Sütüm bakın kabardı. Şöyle kaynamaya başladı. Bu peyniri hemen tüketebileceğiz. Çünkü sütümüz kaynıyor. Bir çay bardağı sirkemi ilave ediyorum. Gerekirse tekrar sirke ilavesi yaparız. Çünkü çay bardağı ilave yaptım. Su bardağı değil. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Her iki sirke de olur. İsterseniz elma sirkesi, isterseniz de üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Peynirimiz yavaş yavaş pelteleşmeye başlayacak ve kesilecek. Peynir altı suyu sarı bir su çıkınca peynirimiz tamamen sütten ayrıldı demektir. Söylemiş olduğum gibi eğer sütünüz kesilmezse biraz daha sirke ilavesi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi peynir altı suyumuz çıkmaya başladı. Ben çok az bir sirke daha ilavesi yaptım. 1,5 çay bardağı sirke ilavesi yapmış oldum 5 litre süte. Bakın peynir altı suyu duru bir şekilde ayrıldı. Şöyle 1-2 dakika kaynamaya başladıktan sonra tıkırtatacağım ve ocaktan alacağım. Şöyle tuz ilavesi de yapıyorum. Yarım yemek kaşığı tuzumu da ilave ettim.
Geleyim mi?
Evet arkadaşlar, peynirimiz bakın tamamen oldu. Suyundan ayrıldı. Ve şimdi hemen tülbentimize baskıya alıyoruz. Sıcak sıcak bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şöyle bir süzgeç kullanacağım. Üzerine tülbent. Peynir yaparken kullanıyorum ben bu tülbentimi. Şöyle tülbentimi de ayarladım. Şöyle peynirimi de tenceremden alıyorum. Kendi evinizde peynirinizi bakın 5 litre sütten bayağı güzel peynir çıkaracağız. Taze taze tüketebilirsiniz. Kanalımda birçok peynir tariflerim var. Onlara da göz atabilirsiniz. Evet, şimdi hemen sıkıştırıyorum. Elinizi yakmayın. Tabii ki sıcak. Şöyle çeviriyorum. Suyunu boşaltacağım. Düzgün bir zemin üzerine alacağım arkadaşlar. Üzerine şöyle tabak kapağı örttüm. Şuraya da bir 5 kilo su bidonu yerleştireceğim ve 1 saat, fazla değil. Peyniriniz sert olur fazla bekletirseniz. 1 saat baskıda bırakıp ve baskıdan alacağım.
Bir saatin sonunda peynirimi baskıdan aldım. Bakın. Nefis oldu. Şöyle dilimlere ayırmak istiyorum. Dokusunu sizlere de göstermek istiyorum. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Dilimleri ayırdıktan sonra şöyle parçalar halinde doğruyorum ve salamura yapacağım. Daha uzun süreli buzdolabında saklamak için hemen kavanozumu şöyle peynirlerimi gelişigüzel atıyorum. Evet, bunu doğramayacağım. Bunu kahvaltı tabağına doğrayacağım ki hemen tüketmeye, zaten söylemiştim, başlayacağız. Onu o şekilde ayırdım. Üzerine kaya tuzu ilave ediyorum. Mutlaka kaya tuzu olsun. Bu öğütülmüş kaya tuzu benim. Peynirinizin daha uzun süreli olmasını istiyorsanız mutlaka kaya tuzu kullanın. Bakın şöyle diğer bir kavanozda peynir altı suyumdan ayırdım. Üzerine boşaltıyorum ve kapağını kapatıyorum. Buzdolabında en az 2 ay, 2,5 ay bekleyebilir ve bu şekilde tüketebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.